Hepinize merhaba dostlar, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Way of the Hunter bölüm 3 ile sizler karşılıyorum ve hikayesini tam gaz devam ettireceğiz. Hollywood'un bulunduğu çayıra ulaş adında bir görevimiz var bugün. Bir önceki bölüm kartlardır ve bir önceki bölümde de zaten hikaye üzerinden devam ettik. Bugün de onun devamını göreceğiz. İşte Hollywood kimdir, necidir diye anlatmam gerekirse o bölümde daha detaylı var ama kısaca özetlemek gerekirse Hollywood küçüklüğümüzde dedemizle beraber ya da arkadaşlarımızla beraber bulduğumuz bir geyik diyebiliriz. Herhalde geyik olduğunu düşünüyorum. Yani çok onun detayını vermiyordu ama geyik diye tahmin ediyorum. Aracımızı da bu şekilde alıyoruz. 600 metre ötedeymiş. Ben oraya doğru birazcık yaklaşmak için arabayla gideceğim. Sonrasında iner yürürüm. Genel bölgeye gitmemizi istiyor. Ondan sonra da bu bölge içinde Hollywood'u bulmamızı istiyor. Bulduktan sonra da bizim avlamamızı istiyor. Yani normalde bu zamana kadar ben çok denk geldim ama asla avlamadım dedi. Bunun sana ait olduğunu düşündüm bu geyiğin dedi galiba. Geyik bilmiyorum da işte bu hayvan. İçerisi de güzel ha. Bir zoom in tuşumuz eksik. Basa basa gidiyorum ama hayvanlar da ürküte ürküte. Bu arada aracın bagajda erişme kısmında bakacağım şimdi. Sizinle beraber ben de bilmiyorum çünkü denemedim. Sanıyorum dağlara bayırlara tırmanmamızı istiyor oyun. Ha, o bölgeye mi gideceğiz? O bölgede zaten bolca geyik var. Şöyle bakalım. Araç deposunu aç diyorsunuz ve araca koyduğunuz malzemeleri görebiliyorsunuz. Tabi araca bir şey koymadığımız için göremiyoruz. Şu an eldeki malzemeler var. Teçhizatlar yok. Burada da bir şey yok. Aracın deposuna da böyle ulaşıyoruz. Şöyle bir bakayım. O giriş yönü işaretledim. Hop. Ha. Hani önümden geçti hayvan. Vuramaz mıyım acaba hareket halindeyken? Çoktan koştu gitti de o. Tüh. Seslerin geldiği yöne bakalım. Katır geyiği varmış. Ürkmüş. 250 metre ötede ve ona rağmen ürkmüş. Yer sanıyorum ıslak. Batıyorum gibi. Yok lan yavaş moddaymış ama gereğinden çok fazla yavaş gidiyordum gibi.
Bulursam vururum. Hiç affetmem. Paraya da ihtiyacımız var çünkü. Ama dürbünle baksam daha iyi tabii. Dürbünde de bir tık zoom in olabilse. Diğer dürbünde muhtemelen vardır. Neyse ben görevime odaklanıyorum. Baktım. Buralarda epey yavaş yürüyorum. Derinliğe göre hızımız da değişiyormuş. Yani şuralarda olsa ne güzel olur be. O bizim geldiğimiz yön. Evimiz de orada. Çok güzel ya. Vallahi oyunun atmosferi inanılmaz. Çabucak yeni sistemle de denemek istiyorum. Yeni sistemi bağlayayım. İnşallah önümüzdeki dönemlerde, aylarda. Çimler incelik hayvanların ayaklarının altında iyice ezilmiş. Hayvanın yoğunluğu keşfedebilirsin. Çimenlerin üzerinde yalnızca büyük otçul av hayvanları görünür, izler bırakır diyor. Okey. O izler onlar mı yani? İnsan izi gibi lan. İnsan bile 100 kere geçmesi lazım öyle bir iz bırakması için aynı yerden. Bana patika gibi geldi ama hayvanın bıraktığı patika değil de insanın bıraktığı patika gibi. Bakalım şimdi. Aa, Hollywood o tarafta mı? Tamam. Alana girdikten sonra yerini gösterdi. Şunu bir kaldırayım. F diyelim. Ha, aynı anda otomatik yürümeymiş F. Haberiniz olsun. Q'dan çıkayım. 500 metre ötedeymiş. Birazcık yolum var. Orman dibine doğru çıkıp öyle gitsem mi acaba? Buralarda birini görsem sıkabilirim ama sonrasında sorun olur. Yani 250-300 metreye girdiğimde Hollywood'u bile tetikleme ihtimalim olur. Yakın olacağından mesafe. Ayıya denk gelmeyeyim de şu an onun için hazır değilim. Elimdeki silah ve mermiler de hazır değil. Orada ileride sesler mi var?
An animal path. If I follow it, we'll always find signs of animals.
Tamam, bu mu? Okey, bu herhalde. Bayağı kocaman ama izler. Yol şuraya mı bir yere mi gidiyor? Yerden ses duydum.
Kesin oraya götürüp oturtacak bizi şunun üstüne. Ha. Şuraya orada bekleyelim, bulurum gelir o falan der. Lan uzaktan geyik gibi durmuyor mu ya? Şuraya bak. Görüş mesafesiyle alakalı işte yani. <laughs> Daha güncel bir kartım olsa uzaktan bunları böyle görmeyeceğim. Çok bir belli olmuyor ki yani ayak izi bassan.
Now I know they drink here, and I can return another time.
Yani daha iyi böyle suya basılmış gibi hissedebilirdik de. Bir nevi şöyle dağılıyor mu birazcık? Su içme nadiren diyor. Av köşküne dön. Nasıl ya? Bildiğin en başa mı döneceğim? Bakayım. Aa. Niye öyle diyor? Hızlı seyahat yapalım. Herhalde bir şeyleri öğretip gösterdikten sonra buraya döndürüyor. Niye boyum kısa diyorum? Çömelmişim. Bakalım. Ha. 6 ile 9 saatler arası da uyan. Tamam uyanacağım da saat 6'yı geçtik zaten. Geri sarsak geride saramıyormuşuz. 6'da uyanmam lazım. Şey durum ne olacak ya? Buradan yürüyerek gidene kadar o hayvan çoktan çıkmış olmayacak mı oralardan? Ben niye 7.31'de uyandım ya? Bakayım. Saat nerede gösteriyordu? Haritada gösteriyordu. 8.30 oldu saat ben çıkana kadar. Hollywood'un bölgesine ulaşacağım. Benim işaretlediğim o bölge galiba. Okey. Lan oraya şimdi arabayla gitsem ayrı dert. Yürüyerek gitsem ayrı dert. Bir noktaya kadar arabayla gideyim bence. Tekrardan aracı bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Madem para verdik diyelim. <laughs> Kullanalım bunu da. Köprüye kadar falan gideyim. Orada sesler çıkıyordu hatırlarsanız. Hayvanlar uyandırmazsam avlanabilirim demek oluyor. İyice derinden gideyim.
Tamam, buraya kadar gitsem yeter bence. Çünkü şurada bir yerde geyikler oluyor sanıyorum. Ben o köprüden geçerken geçen seferde böyle bir koştuklarını duydum. Hatta şimdiden koşuyorlar galiba. Ürkmüş, evet. Ama benim üstüme doğru koşuyorlar sanki. Yok, uzaklaşıyorlar bayağı. Duydular ya, köprüye kadar da değil. Bayağı öncesinden şey yapmam gerekiyordu. Ama belki de dururlar ha, takip etsem. 1500 metre mi? 1,5 kilometreye kadar görebiliyor muyum dürbünle? Şuralarda bir yerde aslında 1,5 değilmiş. Yukarıda durduğu için. Niye öyle gösterdi az önce? Yoksa 150'de ben mi yanlış gördüm? Tamam, orada bir yerde sakinlediler galiba şu an. Şuralarda bir yerde. İlerlediklerini görmüyorum. Onları da avlayabilirim yani Hollywood'un yanı sıra.
This is easy. Be quiet, move slowly, glass for Hollywood from a vantage point, and hit the vitals from 100 meters.
Tamam.
Exactly as Grandpa taught.
Bölgesi dediği artık geldik herhalde. Hollywood'un bölgesi de mi burası? Daha var onun bölgesine ya. Benim işaretimin çok ötesinde onun bölgesi. Zaten çömeldim de. Ama işte benim kokum o yöne doğru gidiyor. O biraz ters oldu bak. Al işte burada mıymış hayvanlar? Sakin diyor ama katır geyiği. Tamam, o tepenin arkasında galiba. Bütün tayfa. Onun için ben sessiz sakin dolanmaya çalışayım. Belki de bir tanedir. Tayfa yoktur orada. Ha. İşte buradasınız. Görev icabı değil tabi bu. Seviye 2. Şimdi hala hangisini vurmam gerektiğini çözemedim. Yani dişiler vurmamam gerekiyordur çoğalması için. Katır geyiği erkek. Lan önümde yaprak ne yapıyorsun be? Erkek olanı vurmam gerekiyor. Yaşlı olanı vurmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Bak misal boynuzlu. Bu da erkekmiş. Açı da güzel. Ne yalan söyleyeyim. Orası maksimum 150 metre. Değil mi? Onu vurabilirsem fena olmaz. 150 bile değil. 123 falanmış. Tamam. 150 metre ayarım o zaman iyi.
O boynuzlu olanı istiyorum. 2 tane boynuzlu varmış gerçi. Lan çık. 3 tane boynuzlu var. Üçü de bana bakıyor sanki. Haydi bakayım. Kalbine vurmak istedim ama sanki onu çok beceremedim gibi. Bacağına falan denk gelmedi umarım. Çünkü aim aldığım yer kalbiydi. Bak genç diyor. Galiba yine indiremedim ya. Arkadaş bunlar niye inmiyor? Niye düzgün atış yapamıyorum? Bakayım kan izini takip etmeye çalışayım. Görevden ayrıyetten de böyle denk geldikçe sürüleri avlamak istiyorum. Para ihtiyacımız var çünkü. Ama gel gör ki bu konuda şu anlık başarılı olamıyorum çok fazla. Vurduğum yer gözüküyor. Ama kan fazla yok. Hem de çok çok az. Az miktarda kan var diyor ya. Kirletici etmenler temiz. Ya. Anormal boynuzlu katırgeyi Hollywood'a avla ve topla diyor. Bizim bu katırların arasında öyle biri var mıydı bilmiyorum. Amerikan porsuymuş bu. Yanlış ize takıldık. Ben bunu yine az vurduğum için muhtemelen bulamayacağım. Boşuna aramaya da gerek yok galiba. Saate bakayım. Evet, haritada gözü. Daha 7.30'muş saat. Okey. O zaman sakince hareket edip porsu o bizim geyin gelmesini bekleyebilirim herhalde karşıya geçip de. Başka yapabileceğim pek bir şey yok. Başarısız bir atış oldu çünkü.
That's Hollywood.
Nerede? Lan nasıl gördün Hollywood olduğunu onun? Ta orada kaç metre orası? 400 metre falan. Bir de hareket halinde. Buralara gelir mi acaba? Bayım buralara uğrar mısınız acaba? Ta şurada baksanıza 350 metre falan. Yani sessiz sakin gittiğimde herhalde düzgün de vurabilirsem tabii.
Hollywood'u indirebiliriz. Hangisi olduğunu ama tam göremedim yani koştuktan sonra. Büyük boynuzlu dedi. Bakalım. Avcı sezgilerim açık. Buradaki av kayboldu artık. İçeriye doğru gitti onlar ormana. Çatır çutur ses geldi. Karşıya şu ağaçların oraya geçip sessiz sessiz sürünmeye çalışacağım. Sürünürsek 100 metreye kadar yaklaşma potansiyelimiz var bence. Ya da buradan deneyebilirim şansımı ama işte emin olamıyorum. Merminin durumu, benim kolsuzluğum. Hala aim kısmında tam alışamadım. Tam istediğim şekilde vuruşları yapamıyorum. Evet, şimdi daha iyi gözükmesi lazım buradan. Oh shit, hemen önümde. Bunun hangisi Hollywood şimdi? Boynuzlu neredesin? Anormal boynuzlu. Bu Hollywood. 110 metre diyor. Çok iyi konumda, yere yat. Silahı daha da iyi kontrol ederiz böyle yaparak. Birazcık daha da yaklaşayım. 100 metre desek de 110'a gelmişiz bile. Bu şekilde birazcık daha ilerlemem lazım. Umarım güzel atış yapabiliriz. 100 metre yapıp bir ufak yukarı alabilirim ayarı. Ya da kalbini boş verip ciğerlerine odaklanır. Ya gitme. Sakin diyor. Nereye gidiyorsun? Dur Hollywood. Acele etmeyeceğim. Lan. Şurada. Bir sal ağaç. Ulan rüzgar ya. Sakin diyor. Hollywood sen misin? Sen değilsin. Hollywood şurada. Yo, o da değil. Şurada bir yerde Hollywood. Az önce bir gözüktü gibi. Lan eğilmem lazım ama oturuş pozisyonuna geçmem lazım. Öyle de fark edilirim diye düşünüyorum. Şu çalının arkasına gideyim. Kokum da tam onların yönüne doğru esiyor rüzgar şansıma.
Ya arkasını ama Hollywood düzgün dur ya. Dur, metreni de ölçmem lazım senin. Şu an 150'ye doğru çıktı bu. 167 metre diyor hatta. Bu arkadan çok sıkıntı yani. Etlerle uğraşırsın. O yüzden buraya doğru döner misin? Bana doğru dönüp yürümeye başlarsa o zaman atış için izin var demek olur. Ama bu şekilde çok zor. Heh. Tamam. Dur artık. Dur. Risk atmayayım, dur. Oo, istediğim atışı yaptım galiba. Sonunda be. Sonunda istediğim güzel atış oldu. Vallahi iyi oldu bu sefer. Bir an korktum kalbe gelmeyecek diye ama galiba kalbe geldi direkt indiğine göre. Hayvana da eziyet olmadı, bana da. Hadi bakayım. Sabrın sonu selamet ha. <laughs> Bir kuşum var, bir glitch var burada. Yoksa şu modumdan dolayı mı? Pompalıyı da çekeyim. Sülün mülün denk gelir hani. Aha, başarım geldi. Ayaklarıma kara sular indi, başarımı geldi. Sanıyorum toplam 5 kilometre yol yürümekten gelen başarım. Tabii şu an oto perkler de daha düşük. Zamanla daha da artar. Onlara göre isabet, nefes tutma, merminin isabet oranları falan da artabilir belki. Evet. Ay, tam istediğimiz gibi vurmuşuz ya gerçekten. Ben şu kemiğe gelecek diye de birazcık korktum. Tam kalbine tam. Buradan geliyor. Çat. Mükemmel atış. Enerjisine bakın, 2700. Tam o ayarda. Genel bakış, av puanı ve ganimet derecesi. 147 kilo. <laughs> Yaşlıymış. Yaşlandığı için işte gördüğünüz gibi popülasyondan çıkarıyoruz ve 1 kiloluk kaybımız var sadece. Nice. Süper. Ama yani satamıyorum ya. <laughs> Onu üzülüyorum. Ben cebime bir para koyamıyorum arkadaş. <laughs> Armut dibine düşer diye bir başarım daha geldi. Köşkümüze dönelim.
Ulan be. Satamıyorum hiçbir hayvan. Para kazanamıyorum. <laughs> Ha gerçi bu görevlerden de para kazanıyoruz yani. Restoran siparişleri para kazandırıyor. O da var. Sadece etten kazanmıyorsunuz. Hayvanları tahnit için saklamak istiyorsan onları toplarken tahnit seçeneğini seçmelisin. Sattığın hayvanları bir daha geri alamazsın. Tahnit ettiğin hayvanlar av köşkünde standlarda sergileyebilirsin diyor. Tamam. Burayı mı yerleştirelim? Direkt duruyor abi bu. Hollywood sıfır kuş. Hollywood'un babası. Ha, babasının yanına. Yuva 1, yuva 2. Zaten bu seferlik benden olsun. Bedava yapacağım dedi ama bundan sonrası için kendine para biriktir demişti. Güzel. Babasının yanına geldi. Yazık lan. Bunu da asla şey yapamıyorum. Normal bulamıyorum yani. Hayvanı öldürüp öyle as evin bir köşesine ayrı bir yerin olsun, yazlığın olsun, bilmem av köşkün olsun da böyle şeyleri koy içine doldurup. Buna da okey değilim yani. Tamam, hayvan popülasyonunu kontrol etmek için hayvan öldürmek falan olabilir. Ona belki razı gelebilirim ama buna asla değilim maalesef. Evet, ana görevlerin bir tanesini daha bitirdik dostlar. O zaman burada da bölümü hızlıca bitirelim ki bir sonraki bölüme geçmek için hemen sabırsızlanalım. Merak etmeyin, hızlı hızlı oynayacağım, hızlı hızlı getireceğim. Çünkü ben oyunu çok sevdim. Oynamak da istiyorum sürekli olarak. Şimdi bu bölümü çektik, bitirdikten sonra bir sonraki bölüme geçeceğim. Onu da hızlıca çekeceğim, merak etmeyin. Size de hemen ertesi günü atmaya çalışacağım. O yüzden ilgi alakanız için teşekkür ediyorum. Hayvanlar hakkında ve genel avcılık hakkında daha çok şeyleri öğreniyoruz her geçen gün. Tecrübelerimiz de artıyor. O sayede oyun daha da eğlenceli hale gelmeye başladı. Videoları beğenin. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde de görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.